Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Karekök Soru Bankası'ndan geometri ile iç içe görmesi birazcık güç bir trigonometri sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben böyle bir konunun içinde başka konuların da bilgisini kullandığımız soruları çözmeyi gerçekten seviyorum. Çünkü bence bizim yorum kabiliyetimizi arttıracak şekilde sorular oluyor. Sadece tek bir konu olarak soruya yoğunlaşmıyoruz. Şimdi sorumuzda A B C D bir kareyken bize tanjant alfanın değeri sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle ben bu açının alfa olduğunu, bu açının da doksan eksi alfa olduğunu biliyorum. O zaman bu açımda alfa olacak fakat ben tanjant alfayı bulmaya çalışacaksam alfayı dik bir üçgen içinde şu an elde edememiş oldum. O zaman işte bir karede diklikler görüyorsanız aklınıza hemen iç içe geçmiş dik üçgenler gelsin. Bakınız arkadaşlar, D C karenin bir kenarı iken buradaki A D de karenin bir kenarı. Şimdi ben böyle bunu dışarıya devam ettirip şuradan bir dik indirdiğim zaman aslında burada iç içe geçmiş dik üçgenler elde etmiş oldum. Hemen açı kodlayalım. Buraya koyu dedim. Koyu doksan açık. Açıkla koyu birbirini doksana tamamlıyorsa açık doksansa burası koyu olacak. E koyu doksansa burası da açık açı olacak. O zaman bakın arkadaşlar, burada soldaki ve üstteki üçgenlerimi incelersem işte bu üçgenler birbirine üç açısı da eşit olduğu için benzer oldu. Hatta doksan derecelerin karşısı karenin bir kenarını bize verdiğine göre buradaki benzerlik oranının bir olduğunu, dolayısıyla bu üçgenlerin birbiriyle eş üçgenler olduğunu söyleyebilirim. Yani burası iki, burası da altı birim olacakmış. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız buradaki alfaya gitmekti. O zaman ben burada alfayı dik üçgen içinde elde edemedim fakat ben buradaki açıya A açısı dersem, buradaki açıya B açısı dersem, işte buradan A artı B'nin aslında bana alfayı verdiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda burada A buradaki dik üçgen içinde oldu. E B de buradaki büyük dik üçgen içinde. O zaman ben işte alfayı dik üçgenin içindeki açılarla ifade etmiş oldum. Artık benden bu açının tanjantı isteniyorsa her iki tarafın tanjantını aldığım zaman tanjant alfa değerim toplam fark formülü uyguladığımda tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B'ye eşit olurken şimdi artık üçgenleri elde ettiğimize göre tanjant A'ya bakarsak karşı bölü komşudan bunun iki bölü altı yani bir bölü üçe eşit olduğunu görüyoruz. Artı diyelim B açımız da burasıydı. E, o da bu dik üçgen içinde ve karşısı altı iken komşusu sekiz oldu. Yani altı bölü sekizden buradaki tanjant değerim de üç bölü dört oldu. Şimdi bir eksi dedik ve yukarıdaki değerleri çarptık. bir bölü üç çarpı üç bölü dört dersek artık hesaplamalarımızı yaparsak yukarısı dört artı dokuzdan on üç bölü on iki olurken paydamızda ise bir eksi bir bölü dördümüz yani dörtten bir çıkardığımızda üç bölü dördümüz kalacak. Şimdi üstteki kesri aynen bıraktım ve alttakini ters çevirip çarptım.
Artık dörtler birbirini götürürken on üç bölü dokuz sorumun cevabı olacak. Cevabımıza ulaşmış olacağız. İşte arkadaşlar dikdörtgen, kare, dik yamuk sorularında aslında eksik veriniz varsa hemen aklınıza iç içe geçmiş dik üçgenler şekilleri gelsin ve bunu elde etmeye çalışın. Özellikle kare sorularında karenin bir kenarını içine alan dik üçgenleri elde edersek işte bu sorularda eşlik yakalarız ve sorularımızın çözümünü kolaylıkla yapmış oluruz. Dilerim sizler için faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.